6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden 11 il etkilendi. Etkilenen iller arasında 2023 yılı turizm başkenti seçilen ve Peygamberler şehri olarak bilinen Şanlıurfa'da yer alıyor. Depremin yaşandığı 6 Şubat tarihinde kentte 20 bina çökmüş ve çöken binaların enkazının altında hayatını kaybeden vatandaşların sayısı ise 340 olarak açıklanmıştı.
Koş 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 koş.
Yaşanan yıkıcı depremlerin ardından 11 il ve Şanlıurfa'da hasar tespit çalışmaları başlamış. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yapmış olduğu hasar tespit çalışmaları sonucunda kentte 12.728 binada 22.464 bağımsız bölümün kullanılamaz hale geldiği, ağır hasarlı ve acil yıkılması gereken 2700 binanın olduğu tespit edilmişti.
Urfa Bulvarı'nda bulunan 30 daireden oluşan 10 katlı Kılıç 5 apartmanı için ağır hasarlı raporu verildi. Mühürlenen binanın sakinleri ise farklı yerlere yerleşti.
Evet, ben binanın hem sakinlerindenim hem de yöneticisiyim. Depremden sonra binamız sağlam raporlu. Hiçbir kolonunda, kirişinde hiçbir şey tespit edilemedi. Sağlam raporumuz var. Ondan sonra valiliğin yıkım ekibi burayı bu hale getirdi. Şimdi bize diyorlar ki duyduğumuz kadarıyla burasını tamir edelim. Mağduruz, ev ayarlanmadı, hiçbir yardımda bulunulmadı. 16 gündür hiçbir rapor çıkmadı. İşte görüyorsunuz ve hepimiz mağduruz, hepimiz bir yerlerdeyiz, bir yerlere sığındık. Ama bugün itibariyle de hiçbir rapor veya veri gelmedi bize. İşte sizin görüşlerinize bırakıyorum. Bu bina tadilat ya da tamirat edilebilir mi? Siz olsanız çocuklarınızla beraber, ailenizle tekrar buraya girip oturabilir misiniz?
Kent merkezi, ilçeler ve kırsal kesimlerde yapılan tespitler sonucunda yıkım çalışmaları Şanlıurfa'nın en işlek ilçe ve mekanlarından biri olan Haliliye ve Bahçeli Evler Mahallesi'nde yıkım çalışmaları da başladı. Kentin en işlek yerlerinden biri olan Bahçeli Evler'de yıkım çalışmaları başladı. Ancak yıkım çalışmaların ağır ve uzun sürmesi hem esnafı hem vatandaşı hem de turizmcileri olumsuz anlamda etkiliyor. Yıkım çalışmaları nedeniyle kent merkezinde otobüs seferlerinin aksamasının yanı sıra bazı önemli yolların da kapalı olması Şanlıurfa'nın ekonomi ve turizmini olumsuz anlamda etkiliyor.
Bu ev benim bürom var, mali müşavirlik bürom var. Bu mali müşavirlik büromda Çok ağır gidiyor. Yani şimdi biz diyoruz biz mağdur durumdayız. Nasıl oraya mı yapacaklar mı? Veya orayı efendim sağlamsa nasıl yapacaklar, nasıl edecekler? Biz endişe içerisindeyiz. Ama çok ağır işliyor benim anladığım anda bu işleri. Bir an önce bunlara Vali Bey, diğerler arkadaşlar, sorumlu olan kişiler bunu daha çabuklaştırırlarsa bizler hepimiz mağdur duruma düştük. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi bilmiyoruz. Sizlerden rica ederiz. Basın kanalıyla da bunlar el atarlarsa çok iyi olur.
Esnaf ve Şanlıurfa halkı yıkım çalışmalarının bir an evvel bitmesi için yetkililerin gerekli çalışmaları ivedilikle yapmasını talep ederken çalışmaların ne zaman biteceği ise vatandaşlar tarafından merak konusu haline gelmiş durumda.
Bizim binamızın eski olduğunu, bilmem ne olduğunu, hasarlı olduğunu ima ediyorlar. Peki bize hasarsız raporunu veren kim? Peki kime güveneceğiz? Eğer hasarlı eski binaydıysa o raporu nasıl bize sundunuz? Ve bizim can güvenliğimizi nasıl hiçe sayarak hasarsız raporu deyip bizi orada oturtacaktınız? Çok merak ediyoruz. Ha buradan tüm vekillere, Urfa'nın ilgili işte büyüklerimize diyorum. Biri demedi ki bu konuya bir el atalım. Empati yapın. Bir insanı evsiz bırakmak nasıl bir olay?